Doğa İçin Çal'dan merhaba, ben Fırat Çavaş. Bugün Transilvanya'dayız, Bran Kalesi'ndeyiz. Cem'le beraber, Cem Topal'la Doğa İçin Çal altıdan tanıdınız. Drakula'nın Drakula'nın evindeyiz, namı diğer Kazıklı Voyvoda. Ben size biraz <laughs> bilgi vereyim şimdi, bu ne olmuş, ne etmiş, olay ne. Biraz vereceğim çünkü çok rivayet var. Ben Wikipedia'dan bakıyorum şu an.
Ne yapıyorsunuz gençler? Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Ya şimdi, ha neyse burada sonra...
Ha, be, be, beni, beni çekmeden mi bu görüntüleri alıyorsunuz?
<laughs> Hocam sen biliyor musun bu olayı?
Yani bu olayı biliyorum tabii ki. Bu olayı bilmeyen mi var?
Gel, gel bakayım gel. Gel çekil, gel oraya.
Ha? Tamam. Tamam.
Evet, yanımızda Gençlik Otobüsü'nün genel koordinatörü Maksut Coşkun Dokunulmaz var. Maksut Hocam, buyurun.
Efendim.
Anlatın şimdi Drakula'nın hikayesini.
Şimdi Drakula'nın aslında e, ailesi, yani e, babası Osmanlı ordusu tarafından öldürülüyor ve kardeşleri birlikte e, esir alınıyor ve e, Osmanlı topraklarına götürülüyor ve orada e, belirli bir yaştan sonra Fatih'le beraber büyüyor aslında Drakula.
Evet. Evet. Fatih Sultan Mehmet.
E, Fatih Sultan Mehmet'le birlikte.
Evet.
E, ve bundan dolayı Fatih'in bazı özel sırlarını da e, biliyor.
Hmm.
E, iyi bir arkadaşlıkları oluyor. Daha sonrasında e, Osmanlı belli bir yaşa geldikten sonra Fatih Sultan Mehmet Drakula'yı e, burada görevlendiri görevlendiriyor.
Evet. Evet.
E, işte vali olarak söyleyelim ya da işte prens olarak.
Hı hı.
Sonrasında burada Osmanlı'ya karşı bir isyan başlatıyor. Yani aslında bir kinliği, bir düşmanlığı var e, Osmanlı'ya karşı.
Evet. Evet.
Çünkü kardeşleriyle beraber zamanında esir e, alınarak e, Osmanlı topraklarına götürülüyor.
Babası yenilince esir vermiş.
Evet, baba, babası yenilince esir e, esir olarak bırakıyor Vlad'ı.
Evet. Var.
E, sonrasında isyan başlatıyor ve e, Osmanlı askerlerin e, boyunlarını başlarını keserek kazığa geçiriyor. Zaten Kazıklı Voyvoda ismini buradan alıyor.
Kaza oturtuyor. Evet.
Oturtuyor demeyelim.
Ama oturtuyor.
E, yani <laughs> aslında oturtuyor ama bizim için <laughs> acı bir durum ama e, tabii ki Fatih bunun altında kalıyor mu?
Yani ama tabii ki.
Fatih de sonrasında aynı şeyi Kazıklı Voyvoda'ya yapıyor. Yani geliyor, başını kesiyor ve kazığa geçirerek e, teşhir ediyor. E, yaptıklarının bedelini ödetiyor. Aslında bizim topraklarımızda yetişen, büyüyen, saray kültürünü almış birisi olarak e, belirli bir dönem yaşamış bir Kazıklı Voyvoda.
Hı hı. Şey Drakula filminde şey Fatih Sultan Mehmet'in sanki ben filmi izlemedim ama o var gibi hatırlıyorum ben film.
Evet, ben aynı şeyi ben filmini izledim. Tabii film e, film sonuçta yani e, şey yans, yansıtmaz.
Ha, ha, ya Drakula'nın bir sürü filmi var tabii. Hangisi tam otobiyografik değil de.
E, evet. E, şimdi çeşitli kaynaklar, çeşitli söylentiler var. E,
Yani tabii ki hani hiç böyle bir şey de olmayabilir. Yani tabii ki Kazık belki de çok iyi bir insandı.
o, ama yok, o kadar da zaten <laughs> cami yaptırdı.
Hayırsever bir insandı belki. Hayvanları çok seviyordu. Hayvanları belki çok seviyordu.
<laughs> Belki birçok camisi vardır.
Evet.
O da o bile olabilir yani.
Mesela ben şimdi Maksut Bey ile ilgili bir dedikodu yapsam bu yüz yıl sonra çıkabilir.
<laughs> Çıkabilir.
<laughs> Senin de belki bir şaton olabilir.
Değil mi? Şu anda sen de benim. <laughs>
Kazık, <laughs> Kazıklı Maksut olabilir mesela.
Ee, tabii ki bunu e, Kazıklı Maksut olarak e, anılmak istemeyiz.
Olmuyor.
<laughs> Şimdi Fatih gibi anılmak varken neden Kazıklı Anılalım.
Yalnız iyisi kötüsü ne varsa hepsi bizim topraklardan bir ev sürmüş oluyor yani.
Değil mi?
Evet.
Drakula'sı da Fatih'i de.
Neyse, e, Transilvanya'dayız. Bran Şatosu'ndayız. Bran Castle'dayız.
Evet, Bran Castle'dayız.
E, Maksut Bey bizi teşekkür ederiz. Buradan bilgilendirdi.
Biz teşekkür ederiz.
E, buradan nereye gidiyoruz hocam?
Buradan Budapeşte'ye geçeceğiz.
Budapeşte'ye geçeceğiz.
Yani Budapeşte yani.
Evet. Bu da var Peşte.
Peşte, evet. Bir taraf burada e, heykelin olduğu yer, e, hani bereket, e, evet, bereket tanrıcasının olduğu yer aslında Buda Tepesi.
Hangisi? Yukarı çıktı. Ne taraf? Bizim yukarı çıkıp fotoğraf çektiğimiz yer neresi?
O, o yüzden evet.
Ha biz buraya. Ha tamam. Tamam.
E, diğer taraf Peşte ama biz ikisine de gidiyoruz. Bir Buda'dayız, bir Peşte'deyiz.
Tamam. Tamamdır. Görüşmek üzere.
Bye.